İsmet!
Bu kim, senin yeni mi?
Ay bu çok yeni, ne güzel değil mi İsmet?
Bilmem, göremedim ki arabanın içinde.
Ben de zaten arabadan söz ediyorum kızım.
Ne arabası Selin, ne saçmalıyorsun Allah aşkına?
Ya İsmet işte ben de asıl önemli olan araba diyorum ya.
Ay sen
İyice tuhaf oldun. Ama ne var? Hayatımı yaşıyorum işte.
Sen Çağlar'dan sonra iyice garipleştin. Allah senin sonunu hayretsin.
İsmet var ya, vallahi billahi sen Nemide teyze gibi konuşmaya başladın. Ne yapsaydım yani? Çağlar'la birlikte Amerika'ya mı kaçsaydım? Onun bütün sahtekarlıklarına ortak mı olsaydım?
Yok ama yani böyle de olmuyor ki.
İşte asıl böyle oluyor İsmet. Bir adama kapılıp gidiyorsun da ne oluyor? Sonu hep fıs, hep hüsran. Böylesi daha iyi İsmet.
Hmm, canım benim ya.
Canım benim ya, sen güzel kafanı yorma böyle şeylere İsmetciğim. Yaşayalım hayatımızı. Hadi canım yürü.
Nasıl oldu?
Hiç iyi olmadı Nevacığım. Şuraya oturur musun? Konuşmamız lazım.
E konuşalım canım, ben konuşmayalım mı dedim.
Nevacığım bak. Senin işin yok. Safa'nın da işi yok. Yani ben anlamadım ki siz neyle geçineceksiniz? Neye güvenerek evleniyorsunuz? Ayrıca babam duyarsa...
Ya hele bir evlenelim. Yani nikahta keramet vardır değil mi? Ben inanıyorum yani. Şöyle önce nikahı kıyalım. Her şey yoluna girecek.
İyi de Nevacığım sen böyle mi hayal etmiştin kaçak göçek? Düşünsene gelinlik bile giymiyorsun. Biz küçükken böyle mi hayal etmiştik?
Of Rüya, gamlı baykuş gibisin valla. Sen kendine mi gelir? Ay!
Ne oluyor kızlar? Aa!
Ee, yok bir şey anneciğim, işte böyle aksilik.
Şey anne şey oldu da.
Ya Safa hadi ya.
Tamam çıkıyorum bir dakika. Ta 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 ta. Nasıl olmuşum Pemboş?
Ay. Ay Safa. Çok güzel olmuşsun sen. Ay. Ee, biraz kolların paçaları kısa gelmiş ama çok önemli değil. Fark edilmiyor o kadar. Hadi git tıraşın ol şimdi.
İyi de öyle olmaz ki Pemboş. Yani damat tıraşı diye bir şey var değil mi hayatım?
Ha doğru söylüyorsun. Doğru ya, hakikaten doğru doğru.
He doğru, hakikaten doğru da bende o damat tıraşın olacak para yok hayatım.
Aman Safa düşündüğün şeye bak ya. Ben hallederim. Hadi sen git. Hadi, hadi kurban oldum. Şişt, bana bak bana bak. Şişt, yüzükleri almayı unutma.
Tamam.
Hadi canım benim ya.
Aha, evet.
Şadan. Ne oluyor Şadan? Sen kimle konuşuyorsun böyle gizli gizli?
Anlıyorum, anlıyorum Hasancığım. Ya biz de sizi severiz, ailece severiz tabii. Ya bilmez miyim? Tabii ki oğlum da işinde gücünde bir adam. Ya ben onun çocukluğunu biliyorum da... Yani bizim de kıza bir sormamız lazım. Değil mi? E tabii yani son sözü o söyleyecek. Ya tamam Hasancığım, peki en iyisi... Ah, en iyisi öyle yapalım. Ben de kızla konuşmuş olurum. Tamam, tamam sonra ararsın beni. Oldu. Oldu Hasancığım, teşekkür ederim. Sen de selam söyle, sağ ol. Baş üstüne, hoşça kal.
Hayırdır inşallah Şadancığım. Ee, ne diyor Hasan?
Neva'yı istiyorlarmış.
Ay bizim Hasan. Hani şu eski mahalledeki Hasan.
Ha.
Ay oğlu mühendis olan. Ay çocuk euro ile maaş alıyormuş Şadan. Verelim ne olur.
Füsun ne olur saçma sapan konuşma sabah sabah. Yani bakalım kız isteyecek mi? Üstelik benim Neva'm daha küçük.
Ay aşk olsun Şadan, ömürsün vallahi. Ayol neresi küçük? Kocaman kız oldu. Yani şimdiye kadar evlendirsek boyumuzca torunlarımız olurdu değil mi hayatım? Hem bak ne diyeceğim, onlar çocukken de çok iyi arkadaşlardı. Hani birbirlerini çok severlerdi ve şey derlerdi, hatırlıyor musun? Ben onunla evleneceğim, ben onunla evleneceğim ha?
Ya Füsun bak yine abuk sabuk konuşuyorsun. Ya o zaman şu kadar çocuktu ikisi de ya. Şimdi koskoca insan oldular. Bakalım birbirlerini beğenecekler mi ya?
Ha, üstüme iyilik sağlık.
Allah Allah.
Niye beğenmesinler ayol? Kızım gül gibi benim. Hem biz onları beğendik öyle değil mi? Yani çocuk mühendis. Aşağıdan şöyle yapsak diyorum. E, onları davet etsek de bir şöyle tanışsalar ha?
Ya Füsun ne olur üstüme gelip durma. Bir düşüneyim ya, bırak sakin sakin bir düşüneyim ya. Allah acayip heyecanlıyım Pemboş.
İşte sakin ol, sakin ol.
Vay be, aslan gibi oldum maşallah ha.
Ay dur. Şurada bir kıl var, dur. Allah sizi. Güzel oldu.
Oo, Safa Bey, bu ne hazırlık böyle?
Hiç abi ya, ne olsun işte.
İyi olmuşken iyi bir şey olsun bari bu kadar hazırlık yaptığına göre.
Ne hazırlığı abi?
Ne hazırlığı olacak oğlum? Sen her gün takım elbise giymezsin ki, vardır bunun bir sebebi.
Ha ha o, o mu? Onun sebebi iyi abi ya. Hatta şahane. Mükemmel bile diyebiliriz. Hele sen duysan bayılırsın.
E bir duyalım da bayılıp bayılmayacağımıza karar veririz.
Ee, iş abi onun sebebi, ben bir iş görüşmesi ayarladım da.
Hmm, ya bu elbise benim bir yerden gözüm ısırıyor. Bu nerede?
Arkadaşlar ben çok geç kaldım. Hadi öptüm sizi, ben kaçıyorum.
Hadi güle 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 güle.
Tabii ya, bu benim damatlığım, damatlığımı giymişsin. Safa! Safa gel buraya! Gitti benim takım pembe, gitti.
Neva hadi, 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 hadi.
Ay Hülya, ya eminsin değil mi? Annem şüphelenmez yani.
Nevacığım niye şüphelensin ki? Ayrıca ben de deneyeceğim derim, hadi.
İyi tamam, soruyorum.
Hadi sor.
Anne.
Efendim yavrum.
Şey, Senin gelinliğin duruyor mu?
Hı, duruyor sandık. Niye sordun kızım? Ne yapacaksın?
Hiç. Yani öylesine merak ettim. Üzerimde nasıl durur diye.
Ay Neva, bana bak kızım. Yoksa evlenmeye mi heveslendin sen ha?
E yani <laughs> kocaman kız oldum değil mi anneciğim?
Ay tabii yavrum tabii canım benim. Ay Allah'ım. Huyu huyuna suyu suyuna boyu boyuna inşallah kurban olayım Rabbim.
Ya inşallah şöyle çok sevdiğim biriyle.
Tabii tabii paralı pullu arabalı inşallah.
Neyse anneciğim. Senin gelinliğin neredeydi?
Sandıkta yavrum. Bak ne diyeceğim. Sen git ben sana getiririm. Şu yemeğin altını kapatırım getiririm.
Tamam.
Hadi bir tanem. Şadan! Şadan!
Ne var?
Neva benim gelinliğimi istedi.
Ee ne olmuş yani?
Ay ne olmuş var mı Şadan? Kız evlenmek istiyor. Görücüleri çağır hemen.
Yok yahu.
Ay tabii kesin istiyor. Yok olacak bu iş. Bu iş hayırlı Şadan olacak.
Allah Allah.
Ha.
Anne. Şey, ben şey soracaktım. Peki benim çeyizlerim nerede? Hani bir bakayım diyecektim de.
Ben getireceğim kızım şimdi. Sen git içeri getiririm. Hadi.
Tamam.
Ay gördün mü Şadan? Ay çeyizlerini soruyor. Ay kesin evlenecek bu kız. Evlenme vakti geldi.
O zaman çağır da söyleyelim çocuğa görücü geleceğini bari.
Ay olur mu Şadan? Görücü desek gelmez ki, istemez ki. Bak ne yapalım biliyor musun? Yani onları çağıralım ama böyle oturmaya gelmiş gibi gelsinler. Sonra lafı evirir çevirir oraya getiririz. Ha?
E iyi madem öyle olsun bari.
Olsun olsun, öyle olsun. Ay inşallah. İnşallah.